Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam edeceğiz ve Car Simulator 2'de yeni bir araba alacağız arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Yeni araba almadan önce bizim tüm garajlarımız yine doldu arkadaşlar. Abi yine garajları doldurduk ya. Yine garajları doldurduk. Yeni yerde yetmeyecek. Hani şu AMG'yi alacağım bu arada. Şimdi bugün önce arabayı hala söylemiyorum ne alacağımızı. Sürpriz. Hepinizin bayağı seveceği bir araba. Öncelikle onu söyleyeyim size. Göreceksiniz zaten. Gördünüz de belki ama olsun. Şimdi öncelikle biz bir yeni şehre doğru bir yola çıkalım, tamam mı? Orada bir şey alacağız. Garaj satın almamız lazım. Bütün garajlarımız doldu arkadaşlar. Şu trafiği ben bir açayım biraz. Heh. Bütün garajlar doldu. Dolduğu için şimdi yeni araba alırsak yine saçma sapan oyun kafayı yiyecek. O yüzden hiç gerek yok. Önce yeni garaj için biraz beraber sizinle para kasalım arkadaşlar. Ondan sonra da beraber yeni arabayı alalım ki zaten bu alacağımız arabayı çok seveceksiniz. Yorumlarda aylardır yazılan bir arabayı bugün satın alacağım. Aylardır diyorum, evet. Yanlış duymadı. Hatta belki yılı bile geçmiştir. Çok yazılıyordu ve bugün artık alacağız. AMG abi uf, ne hızlı çıktı ya. Aşırı hızlı gidiyor AMG GT63S. Ve bu araba T6 idi değil mi? Mi acaba? Gerçi hızlanmaya bakarsak pek T6 gibi durmuyor ama bayağı da hızlı gidiyor. Şimdi abi bizim alabileceğimiz 2-3 tane garaj var arkadaşlar oyunda. Bunlardan taslak olmayanlarını bulacağız öncelikle. Taslaklı almıyorum. Önceliğimiz o. Şimdi şurada bir tane var mesela sol tarafta. Önce oraya bir gidelim. Taslaklı değilse parası ne kadar bakalım. Paramızı kasalım alalım sonra da. Şimdi önce buranın fiyatına bir bakalım. 125 taslak. Uy, çok fazla. Çok fazla. Aşırı fazla. Şu üst tarafa doğru bir gidelim. Diğer taraftaki garaja. Ona bakalım. Ora ne kadarmış? Atlayabilir miyiz? Geç be. Abi takılma şuradan geçsene, ne güzel atlamıştık ya. Ta oradan dolanacağız boş yere. 125 taslak çok fazla. Mecbur alacağız yani, onu da alacağız mecbur. Yapacak bir şey yok ama şu an 125 taslağı ben oraya veremem. Zaten taslağım yok. <laughs> Yani istesek de veremeyiz. Biraz daha düz devam edeceğiz. Yeni arabayı ben de çok merak ediyorum bu arada. Yani performansını aşırı derecede merak ettiğim arabalardandı. Bir türlü sıra gelmedi. Aşağı düşmeyelim. Bir türlü sıra gelmedi ona ama sonunda bugün o gündür arkadaşlar. Çok istediğiniz bir araba. Benim de beğendiğim, yani gerçek hayatta çok güzel duruyor tabii ki. İnanılmaz bir araba. Yani inanılmaz pahalı bir şey. Neyse bakacağız, durun. Durun abi, önce şuraya bakalım. Ayda bu da 125 taslak. Ne yaptın ya? Abi eğer hepsi taslaklı kaldıysa Ben taslak kasmaya uğraşacağım. Orayı size boş yere bekletmem. Ben onu kendim ayarlayacağım. Hızlı bir şekilde kasarım. Yani diğer türlü taslak kasmayı çok uzun sürer. O yüzden sizi öyle sıkmak istemem. Ben oraları kendim hallederim. Ama umarım diğeri taslaklı değildir be. Lütfen taslaklı olmasın diğeri. Yani gerçekten olmasın taslaklı. Polis hala nasıl gelebiliyor arkamda? O viraja nasıl döndün öyle iyi benim gibi ya? Abi şey nerede? Abi az kalsın aşağı uçaktım ya. Az kalsın aşağı uçaktım. Bu arada hala aşağı doğru gitmemiz lazım. Polis geliyor. Gördünüz mü? <laughs> Suyun içine düştü. Ama hiç önemi yok. Bak geri çıkıyor zaten. Abi şunlar düzeltilmesi lazım. Vallahi bu arada şey ne zaman bilmiyorum ama oyuna da bir güncelleme gelecek. Abi ne yapıyorsun sen polis? Bu güncellemede oyuna yeni görevler geliyor. Görev geliyor daha doğrusu. Görevler demeyeyim de. Görev falan geliyor böyle. Bir şeyler falan toplayacağız falan ama tabii ne zaman geliyor, nasıl olacak onları bu konuda bir bilgim yok. Ama bir güncelleme var ufukta. Onu da söyleyeyim. Daha var mı abi şurada? Umarım o taslaksızdır ya. Vallahi ben bunu hiç planlamamıştım. Taslaklı, hepsinin taslaklı olduğunu düşünmüyorum şu an ama umarım hepsi taslaklı değildir gerçekten. Bu üzer beni. Yani gerçekten üzer. Çünkü çok fazla uğraş gerektiriyor. Taslak kasmak kolay değil arkadaşlar. Yani gerçekten kolay değil taslak kasmak. Umarım taslaklı değildir. Son garajda. Şuradan soldan gideceğiz. Abi kocaman şehir, 3-4 tane garaj var ya. Ya azıcık fazla eklesene abi. Ya koca şehir yani. 3-4 tane garaj nedir buraya? Haydi bakayım, burada bayağı büyük be. Kesin burada taslaklıdır. Kesin taslaklıdır. Hayret. Hayret, hayret, hayret. Burası para ileymiş arkadaşlar. 75.000 altın istiyor. O zaman ben şurayı işaretledim, tamam mı? Neredeyiz abi biz? Ben burayı hala öğrenemedim. 75.000 çok basit. Hemen bir iki görev yapalım. Sonra da arabamızı alalım. Garajımızı satın alalım. Ve yeni arabaya beraber bakalım. Test edelim. Bakalım sevecek misiniz? Efsane bir araba. Yani çok güzel bir araba gerçekten. Görüntüsüyle. Tabii oyunun içerisinde nasıl bilmiyorum. Onu beraber göreceğiz birazdan ama oyunda umarım iyidir. Performansı iyidir. Değer bir arabadır parasına. Bakalım göreceğiz. Lan nereden döneceğiz ya? Allah, buradan dönüş de yok. Abi gene vurduk, kafadan vurduk. Abi GT63S'i sevmedim ya. Vallahi sevmedim ve çok garip ya araba. Böyle bir tuhaf geldi, anlamadım yani. Şuradan döneceğiz. Yol ta şuralarda bir yerde. Biraz haritamız büyük olduğu için tabii öyle hemen bir yerlere ulaşmak kolay olmuyor arkadaşlar. Hemen her yere gidemiyorsunuz. O yüzden biraz böyle dolana dolana çıkmaya çalışıyoruz. Allah, dikkat etmek lazım.
Yok ya, GT63S baba bir gıcık etti beni, bilmiyorum ama bir tuhaf oldum bu arabayı kullanınca. Yerinde de durmuyor. Biraz fazla kayıyor gördüğünüz gibi. Onun olayı biraz sıkıntı. Şimdi stadyuma gidelim. Stadyumda bir tane şey yapsak, dayanıklılık veya da bir tane drift yapsak. Gerçi iki tane yapabilir, iki taneye gerekebilir. Yaparız, sonrasında gelip garajı alırız. Bir de arabamızı satın alırız. Arabamızı kullanırız. Bakalım arabanın performansı nasıl? Ciddi merak ettiğim arabalardan bir tanesi. Onu söyleyeyim. Şimdi buralar dolu zaten artık. Burada garaj maraj hiçbir şey kalmadı ya. Her tarafı doldurduk yani. Şunun işaretini kaldırayım. Bütün şehri, ya bu şehirde hiçbir tane araba koyacak yerimiz yok. Ne ev ne garaj. Hiçbir şey kalmadı maalesef. Artık diğer şehri de yavaş yavaş doldurmaya başladık. Görüyorsunuz. Yeni yer arıyor. Ne yapıyor burada? Aa, burada biri var. Abi bunlar burada ne yapıyor? Ben ilk defa görüyorum. Bak orada var bir tane. Aa. Şu an hiçbir şey anlamadım. Bunların burada ne işi var ya? Vallahi şu an hiçbir şey anlamadım. Bunlar ne yapıyor burada ya böyle? İlk defa görüyorum ama yıllardır bu oyunu oynuyoruz. İlk defa burada böyle şeyler görüyorum. İnsanları görüyorum. Rampanın başında hepsi. Başka var mı? Yok gibi. Enteresan. İlk defa görüyorum. İlk kez böyle bir şey gördüm bu arada. İlk kez. 35.000 veriyormuş. 73. Bir daha yapmamız <laughs> gerekecek. Yetmiyor. Neyse yaparız. Allah'tan taslaklı değil. Taslaklı olsa çok sıkıntı olacaktı. Benim için bayağı sıkıntı olacaktı. Yani nereden baksanız bir 2-2,5 saatim sırf taslak kasmayla geçebilirdi. O yüzden iyi ki bir tane paralı yer bulduk. 125.000, pardon 75.000 altına yeni garajımızı satın alacağız. Bundan sonra arabalarımız oraya geçecek arkadaşlar. Artık ne araba alırsak yeni garaja 5 taneydi sanırım değil mi? 5 tanelik güzel bir garaj. Bu şehirdeki, yani yeni şehirdeki garajlar hep beşli beşli. Onu sevdim. Yani burada üçlü bile var. İkili bile vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çok küçük iki garaj ne abi? İki tane garaj mı olur? Hatta ben şey bekliyorum ya, keşke olsa aşırı eğlence olur. Böyle katlı garajlar falan olsa. Çok çok güzel olur.
Üst katına falan da böyle park edebilsek falan aşırı eğlenceli olur ama yani yapılır mı bilmiyorum. Ben olsam yapardım şimdiye kadar. Vallahi çok çok böyle güzel şeyler yapardık ama işte anlamıyoruz. <laughs> Bu işlerden anlamıyoruz maalesef. Anlayan birini de bulamadık. Bulsak zaten şimdiye 50 kere yaptırırdım alasını ama yok. Maalesef yok kimse. Hadi bakalım 7500 puanımızı unutmayalım. Şunu yapalım önce bir. Ondan sonra sürtmeseydin ne olurdu acaba? Sürtmeseydin ne güzel olurdu ama sürtmeye başladık. Yok abi ben bu Mercedes'i daha iyi bekliyordum ya. Böyle bir gıcık oldum diyorum ya, arabaya bir tuhaf gidiyor ya. Anlamadım gitti. 7442 şu an. 7500'ümüzü yaptık. Rahatız arkadaşlar. Artık bundan sonra tam gaz ileri devam edebiliriz. Hadi bakalım. Ve bu iş bu kadar. 73 binimiz oldu. Evet, bir tane daha <laughs> ihtiyacımız var. Maalesef 2000 lirayla bir yarış daha yapacağız. Ondan sonra artık yeni arabanın tadını çıkaracağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Hoppa. Gerçi bunun süresi var. Dayanıklılık yapalım o zaman. Dayanıklılıktan sonra gidelim. Şu arabayı bir alalım ya. Vallahi bir alalım. Gerçekten çok beklettik o arabayı. Biliyorum arkadaşlar. Yani birçoğunuz belki gerçekten bir yıl olmuştur. Yani çok fazla bekledi o arabanın gelmesini. Ben de aslında alacaktım da işte bir araya BMW i7 geldi. 7 serisi geldi. Ondan sonra GMR'yi soktuk araya falan derken o araba birazcık unutuldu. Geri plana atıldı daha doğrusu ama bugün artık onu alacağız. Güzel olacak. Bayağı da merak ediyorum dediğim gibi. Umarım aldığımıza değer güzel bir arabadır. Bakalım göreceğiz. Önce şunu bir tamamlayalım abi. Bir yapıştıra yapıştıra gidiyor vallahi. Hızımızı güzel de birazcık fazla kayıyor ya. Onda bir sıkıntı var. Yani birazcık kontroller maalesef fazla iyi değil bu arabada. Şu an bayağı hızlı gidiyoruz. 315'te gidiyoruz. Yok bu araba şey değil ya. T6 değil. Biz bunu T6 yapmıştık ya da ben bir şekilde bir karşılaştırma yaparken stok yaptım herhalde bunu. Hatırlayamadım şu an. Çünkü 315 olamaz bunun yani şeyi. Top speed'i T6 iken daha fazla. Muhtemelen ben bunu bir yarış marış bir şey yaparken stoğa çektim ayarlarını. Geri almamışım ya da eskiden yapmıştık T6. Yeni de yapmadık, hatırlamıyorum. Ona bakacağız. Şu an için yarışımı bitirip paramı alayım. Garaja gidelim. Garajdan sonra bir de arabamızı alalım. Bir keyfine bakalım şu yeni arabanın ya. Vallahi abi alalım o arabayı. Çok farklı olacak. Çok iyi hissettirecek. Göreceksiniz.
Ve bu iş bu kadar. Hadi şimdi şöyle hemen, hatta yok bir yere gitmeye gerek yok. Direkt buradan alacağız zaten. Şimdi abi yeni arabamız. Ha gerçi dur. Böyle değil abi, bunun şeyi var. Önce dur, önce garajı alacağız. Dur önce garajı alacağız. Önce garajı satın almamız lazım. Unuttum, kafa gitti. Önce garajı satın alacağız. Daha sonrasında arabamızı almaya gideceğiz. Arabayı da direkt ben bu sefer garajdan alacağım. Garajda çünkü o araba var. İlla yani menüden girip almanız gerekmiyor. Garajın bir tanesinde o araba vardı. Orayı bulup oradan alacağım birazdan. Önce şimdi garaja gidelim. Alt taraftakiydi değil mi? Şuradaki garajdı. Aynen. Ben bunun işaretini ayarlayayım yakınındaki taksiye. Oraya doğru gidelim. Yeni arabamız geliyor. Birazcık plansız oldu bu. Çünkü garaj olayını ben unutmuştum. Aklımdan çıkmıştı. Para da şu an aksilik. Normalde para olur biliyorsunuz üzerimizde. Bugün böyle bir az parayla yakalandık. Birazcık para kastık ufak bir şekilde. Şimdi artık sonuca gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım garajımızı alalım. Beşli büyük bir garaj olacak. Yeni arabaları oraya dolduracağız bundan sonra. Ve yeni arabaların hepsi oraya gidecek. Allah beni buraya soktu direkt ya. Abi bilerek mi girdik? Nasıl girdik çıktık buraya? Ulan önümü göremiyorum ki. Abi var ya, istesek şu hareketleri yapamazdık ya buraya dönmek için. Şu gidişlere baksanıza. Birazdan kesin boğulacağız ya herhalde. Yani buradan gitmeye. Yalnız bu yol çok güzelmiş ha. Böyle offroad için falan kullanılabilecek değişik bir yol. Ama tabii offroad mekaniği falan olmadığı için çok bir şey hissetmeyiz. O yüzden <laughs> gerek yok. Biz şu garajımızı bir alalım abi. Çok fazla uzatmadan. Garajı alalım. Kendine gel. Hop. Allah tamam. Şuralardan çıkamıyor ya. Sinir oluyorum. Vallahi çıkamayınca sinir oluyorum. Yani arabayı da basmadık ya abi. Yani araba normal hali yani. Ekstra basmadık arabayı. Şimdi neredeydi? Abi bayağı da varmış ya. Vallahi git git bitmiyor. Bir de araba dönüyor sürekli, gıcık oluyorum ya. Vallahi keşke bunu almasaydım ilk başta. Aldık bir sefer. Devam ettim öyle ben de. Keşke almasaydım. Yani çok fazla dönüyor. Çok fazla hareket yapıyor. Allah, taksiye odaklandık ya. Dur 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 dur. Şunun şeyini kaldırayım. Ha kalkmış zaten. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle hemen yeni garajımız. Beşli bir garaj. 75.000 altına. Şöyle kapılarını da açalım abi. Görüyorsunuz. Çok büyük bir garaj. Şimdi yeni arabamız nerede? Yanlış hatırlamıyorsam şura olacaktı diye düşünüyorum. Bura değil. Şura mıydı? Ya burada bir yerde ya. Dur bakayım. Şura olabilir mi? Yok bu değil. Şu. Bu da değilmiş. Hangisindeydi?
Burada da değil. Şu mu? Abi ben de zaten böyle şeyde en sonuncuda denk gelecek. Bakın kesin. En sonuncuda bulacağız orayı. Hala yok. Neredesin abi? Rolls Royce neredesin? Rolls Royce. Hala yok. Bak sonuncuda bulacağım. İzleyin yani. Burada da yok. Allah Allah. Abi hangi garajdaydı bu araba? Hah burada. Diamond. Planta. Elmas. Hadi bakalım. Eskişehir'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oradan arabamızı satın alacağız. Çok güzel bir araba. Yani görüntüsüyle Rolls Royce Cullinan mükemmel bir SUV. Yani dünyanın en pahalı SUV'lerinden bir tanesi. Ya of Mercedes. Vallahi delirtecek beni bu araba ya. Nereden gideceğiz? Vallahi delirtecek beni bu araba. Dünyanın en güçlü, en hızlı, en pahalı arabalarından, SUV'lerinden bir tanesi Cullinan. Çok çok gerçekten görüntüsü çok büyük. Yani çok büyük bir araba. Bu Mercedes beni delirtmeden umarım bir an önce varabiliriz arkadaşlar. Bakalım performans konusunda tabi bilmiyorum. Hiç görmedim, almadık da. Hani iyi mi? Gidişi nasıl? Drifti nasıl? Drift açık mı? Açıktır gerçi. Diğer performansları nasıl? Beraber zaten bunu birazdan test edeceğiz. Hava kararmadan yaparsak daha iyi olur tabi. 2 kilometre, 3 kilometremiz var. Doğru gidiyoruz galerimize. Arabamızı alacağız. Artık herhalde bir iki tane kalmıştır. Paralı arabalardan almadıklarımız, onları da zamanla zamanla alacağız arkadaşlar. Çünkü bir yandan da yeni arabalar da geliyor paralılarda. Mesela Mercedes Vision geldi biliyorsunuz. Vision da şu an indirimde. Alınabilecek arabalardan bir tanesi. Ama Cullinan çok fazla geride kaldı. Yani bunu daha önce almamız gereken bir arabaydı. Bunu birazcık geri plan attığımız için o yüzden onu alalım, aradan çıksın Cullinan. Daha sonra zaten Vision'u falan alırız ilerleyen aşamalarda. Ve daha alınacak başka arabalar da var da AMG cidden sıkıldım senden ya. Bir an önce kurtulmak istiyorum şu arabadan. Bir an önce kurtulmak istiyorum arkadaşlar. Bir an önce hem de. Gel bakayım Rolls Royce. Neredesin? 500 metremiz kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi alalım. Bir keyfine bakalım şu Rolls Royce'un ya. Oyundaki tek Rolls Royce biliyorsunuz. Başka yok. Yani başka bir Rolls Royce yok oyun içerisinde. O yüzden bu arabanın değeri önemli. Aynı Ferrari Enzo gibi. Ferrari de oyunda bir tane. Rolls Royce'da bir tane. O yüzden bu arabaya böyle özel, güzel bir şekilde testlerini yapacağız arkadaşlar. Evet geldik. Biliyorsunuz bu galeri oyundaki eski galerilerden. O yüzden Rolls Royce'un kalitesi Muhtemelen kötüdür gibi geliyor ama bakalım. Umarım kötü değildir ama eskiden eklenen bir araba olduğu için çok da bir şey beklemiyorum açıkçası. Görüntüsü mükemmel. Yani abi duruşu çok güzel gözüküyor gerçekten Rolls Royce. Şöyle görün. Abi Diamond isminde. Arabayı önce bir bakalım. Daha sonrasında satın alacağım. Şöyle kaput. Maalesef tabii ki bir şey yok. Yan taraftan bir bakın şöyle. Harika gözüküyor. Bakın bagajı göstereceğim. Rolls Royce'ların klasik tarzı. Birçok artık SUV'de öyle de gerçi de. Arka koltuk, arka koltuk diyorum. Kapılar bakın. Arka taraf ters açılıyor. Normal arabalardaki gibi yani şuradan değil bu taraftan açılıyor. İkisi şöyle karşılıklı çok değişik bir görüntü oluyor aslında ama Rolls Royce'ların bu da olaylarından bir tanesi. İç kısım bu şekilde, cam tavanlarımız var. Tabii kalite olarak çok bir şey beklememek lazım demiştim. Çünkü eskiden eklenen bir araba. Yine konsol monsol fena gözükmüyor. Yani gözüküyor. Kalitesi idare edere yakın diyebilirim sizlere. Abi kapımızı kapatalım. Artık Rolls Royce'u satın alalım ve testlerimize başlayalım arkadaşlar. Evet, arabamızı satın aldık arkadaşlar. Şimdi kullanmaya başlamadan önce bir etrafını şöyle bir göstereyim. <laughs> Vay vay vay, çok iyi duruyor. Farlara bir göstereyim şöyle ön taraftan nasıl yanıyor diye görün. Abi çok güzel, yani şey değil, uyduruk değil. Böyle baksanıza. Güzel lazer farlar var. Bayağı da böyle iyi gözüküyor. Dörtlerimiz nasıl çalışıyormuş? Burada var ve şöyle yanlarda dörtlüler var. Normalde önde olur. Bunlar biraz farklı bir tarzı var. İç kısma geçelim. İç kısmı da gayet güzel. Şöyle ışıklarını falan yandığını görüyorsunuz. Tabii daha iyi olması gerekiyor ama bu kadar. Yapacak bir şey yok. Şimdi önce diyorum ki farklılık olsun bu sefer. Gelin direkt fren testiyle başlayalım arkadaşlar. Çünkü fren testimizi yapalım. Diğer şehirde yapacağız zaten bütün testlerimizi. O yüzden fren testimizi halledelim. Rahat rahat diğer şehre geçelim. Orada testlerimizi tamamlayalım arkadaşlar. Arabanın yalnız böyle büyük bir araba olmasına rağmen şu atikliği görüyorsunuz. Çok rahat kontrolü var. Umarım iyidir performansı da. Ama çok seri bir hızlandığını hissedebiliyorum direkt zaten. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz. Ve araba zıplaya zıplaya gidiyor. Bak. Böyle öyle zıplıyor. İnanılmaz bir süspansiyonları var. Bakın dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Bak frene basınca bile böyle bir hopluyor. Çok güzel bir hissi var arabanın. Giderken de böyle zıplaya zıplaya gidiyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, bana böyle geldi ama böyle bir izlenim var bende. Bak evet zıplıyor. <laughs> Güzel güzel, evet güzel. Şimdi 200 kilometrede test yapıyoruz biliyorsunuz. Fren testimizde 200 sınırımız var. Ha, ulaşamayan arabalar varsa onlara yapacak bir şey yok ama normalde arabamızı 200'e kadar hızlandırıyoruz. Ondan sonra fren testini yapıyorum ve şu an için başladım direkt zaten. 150, 160, 170, 200'e birazcık yavaş mı ulaştı, bana mı öyle geliyor? Yani bilemedim. 200 şu an için sabitledim. Sabitledim. Şimdi frene bastım. Oy, ağaca geldi abi. Niye bu kadar kötü? Fren izlerini görüyor musunuz? Bayağı yavaş durdu. Tabi ağır bir araba sonuçta arkadaşlar. Yani ağır bir arabanın da duruşu da birazcık yavaş olur ama ağaca kadar geldi. Şimdi ben buna orta diyemem. Orta için şuralar olması lazımdı. Fren performansında maalesef sınıfta kaldı. Kötü bir başlangıç yaptık Rolls Royce'la. Ama diğer testlere bakacağız. Sadece bununla bitmiyor biliyorsunuz. Bir sürü testimiz var. Ama fren testi önemli testlerden bir tanesi arkadaşlar. Yani bunu bitirebilmesi bence bir arabanın önemli. Yani birçok testten, driftten bile bence daha önemli aslında fren testi ama tabii her araba başarılı olamıyor. Hatta birçok araba fren testinde maalesef kötü performans gösteriyor. Bunu biliyoruz zaten ama bakalım. Şimdi şunu bir şu polise bir yakalanmadan geçelim. Polis direkleri devire devire gidiyorum. Biz yapsak peşimize düşersin be. Adam devire devire gidiyor ya abi. Ben ne yapayım ya? Vallahi ben ne yapayım bunlarla? Ne yapacağız bilmiyorum. Devam abi. Haydi bakalım. Hava kararmadan şu testlerimizi bitirelim. Güzel bir şekilde puanımızı verelim Rolls Royce'a. Arabanın görüntüsü kusursuz arkadaşlar. Yani gerçekten parasının hakkını veren bir görüntüsü var. Çok güzel duruyor Rolls Royce Cullinan. Ve şimdi tam ileri. Hadi bakalım, top speed testimizi başlattım. Biraz hızlanması yavaş geldi bana ama top speed bakalım memnun edecek mi bizi, göreceğiz. Çünkü araba sonuçta bir SUV. İnanılmaz ağır. Kaç ton bilmiyorum bu araba ama çok ağır bir araba. Yani sonuçta bu arabayla bir anda 0-100 yapamazsınız. Ama 250. Bilemedim ya. 250 ne abi? Yani bir Rolls Royce'un 250 gitmesi, bilmiyorum, ben daha iyisini beklerdim ama tabii top speed'i görmek bizim için önemli arkadaşlar. İyi gitti kötü gitti olayı değil. Top speed'i görüp görmememiz önemli. Rahat bir şekilde gördük. 250'ye seri bir şekilde çıktı. Güzel, en azından testi geçti. Tabii genel olarak düşündüğünüz zaman dersin ya Rolls Royce 250 mi basıyor abi? Ya, Tofaş'ta 200 basıyor millet. <laughs> Dersiniz ama tabii bu 250 10 saniye gidiyor, Tofaş gidiyor 10 dakikada çıkıyor gibi bir şey. Ama tabii ben daha hızlı gitmesini beklerdim. Bakalım drift performansı nasılmış? Yine önemli testlerimizden bir tanesi. Bakalım performansı nasıl göreceğiz arkadaşlar. Şu an için başladım. Araba cidden zıplıyor ya böyle. Zıplaya zıplaya gidiyor. Bayağı belirgin aslında. Bence siz de görüyorsunuzdur. Dur, testimize bir odaklanamadım. Test odaklanalım. Zıplamayı bırakın abi. Hadi bakalım. Zıplamayı bırakın. Test odaklanalım.
Bak. Ama odaklanamıyorum yani. Zıplaması çok hoşuma gidiyor arabanın. Hopluyor hopluyor gidiyor. Yalnız da bir şey değil mi? Yani koca bir arabanın böyle güzel kaydırarak drift yapması da kolay bir şey değil. Yani şu anda görüyorsunuz çok büyük bir araba. Çok ağır bir araba bu. Ama drift konusunda bence şuraya girer miyiz? Vallahi gireriz. Tabii drifti kesiyor. Yani çok hızlı bir araba değil sonuçta. Drifti belli bir hızın altına indiğinizde kesiliyor drifti. Ama tabii bu bir SUV sonuçta. Ağır bir araba, büyük bir araba, hız arabası değil. Yani sonuç olarak konfor, lüks için bir araç. Rolls Royce'un tümü öyle aslında. Ama o kadar büyük bir araba olmasına rağmen yine de drift konusunda yani mükemmel demeyeceğim. Ya şimdi mükemmel dersek saçma olur. Mükemmel değil abi bu sonuçta. Ama iyiye yakın diyebilirim sizlere. Yani şu kadar dönüşler falan çok rahat bir şekilde yaptırıyor bize en azından. Görüyorsunuz abi. Daha ne olsun ya. Baksanıza yani kusursuz gidiyor hem de. Ya çarpıyorum ama çok da fazla çarpmadan. İyi döndüm orayı bu arada. Gerçekten iyi gidiyor. Güzel ya. Yani gerçekten iyi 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 diyelim hadi biz buna. İyi diyelim, <laughs> paralı araba sonuçta. Ama tabii şimdi genel olarak düşündüğümüzde puan konusunda bilmiyorum, bakacağız. Puan konusuna bakacağız. Ben şu galeriye doğru yine bir işaret atayım abi. Hala ezberleyemedim bazı yerleri. Çoğu yeri hatta haritadaki. Şimdi oraya doğru gidelim. Ne yapacağız? Tırmanma testimizi yapacağız arkadaşlar. Tırmanma testimiz bu tarz arabalar için en önemlisi. Yani kusursuz yapması gerekiyor. SUV'lerin, pick-up'ların, minibüslerin, ne bileyim büyük araçların kısaca kusursuz yapması gereken bir test. Umarım Rolls Royce'la bunu güzel bir şekilde yaparız. Sorunsuz bir şekilde yaparız ve en azından puanda böyle birazcık daha bir iyileşme olur. Yoksa puanım çok da iyi olmayacak, haberiniz olsun yani. Yani aman aman iyi bir puan gelmeyecek. Çok fazla beklediğiniz kadar ama bir bakalım, henüz karar veremedim. Yani ne yapsam Rolls Royce'e diye ama bakalım. <laughs> Göreceğiz. Haydi bakalım. Şimdi tırmanma testimiz her zamanki gibi. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Bunu hala düzeltilmedi. Başlıyorum. Tepeye kadar çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım Rolls Royce. Ya bunun çıkamama ihtimali gibi bir şey yok. Öyle bir ihtimal görmüyorum ama yine de belli olmaz. Yine de belli olmaz abi. Oo, yavaşladı. Ama Rolls Royce gücü. 4x4 muhtemelen Rolls Royce rahat bir şekilde tırmanmasını yaptı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir araç. Yani ama ben biraz daha iyi bekliyordum ya. Birazcık daha iyi olabilirdi bence Rolls Royce diye düşünüyorum. Şimdi puana gelecek olursak abi.
Fren testi kötü. Drift performansı iyiye yakın dedik. Top speed'i gördük. Tırmanmayı gördük. Şimdi frenden puan gitti. Full puan gitti. Drift'ten de biraz puan kıracağız. Yani 10 üzerinden 7 puan verdim arkadaşlar. Çünkü fren testi ortada değil. Komple bitik, kötüydü. Drift'te bir tık daha iyi olması lazım. İyiye yakın dedik. Yani iyi gibi dedik ama biraz daha iyi olması gerekiyordu bence. İkisinin puan kırmasıyla 10 üzerinden 7 bence güzel. Hatta 6.5 bile versem olurdu. Biraz sonuçta bu paralı bir araba. Yani bunun biraz daha hızını ben daha iyi bekliyordum. Top speed gördü ama biraz daha iyi olmasını beklerdim ben. Ha, parasının arabası mı diye soracak olursanız mesela en son biz ne aldık? GMR aldık mesela. GMR'ya mı demiştik ya biz herhalde? GMR'ya mı demiştik? Parasının arabası değil falan. Herhalde oydu ya. Hatırlayamadım çünkü çok kafam karıştı. Bence Rolls Royce'da parasının arabası mı değil mi ortada kaldığım arabalardan bir tanesi. Onu söyleyeyim. Yani değer mi değmez mi çok emin değilim. Onun kararını siz verin arkadaşlar. Çok emin olamadığım bir araba oldu ama görüntüsü itibariyle bizim garajımızda olması gereken arabaların başında geliyor, onu söyleyeyim yani. Tek tek Rolls Royce, tek Ferrari gibi. Onun gibi gayet güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni arabalar gelecek, seriler gelecek, içeriklerimiz devam edecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere.